Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki size fiilimsiler konusunu işlemiştik. Ben de şimdi size fiilimsilerle ilgili biraz soru çözeceğim. Ee, ilk önce fiilimsi neydi onu hatırlayalım. Biz fiile belli ekler getirerek onu isme, sıfata ya da zarfa dönüştürüyorduk arkadaşlar. Fiile mayışmak eklerinden bir tanesini getirerek onu isme dönüştürüyoruz. Ee, an, esi, mez, ar, dik, ecek, miş eklerinden bir tanesini getirerek fiili sıfata dönüştürüyoruz. Ken, alı, asiye, ince, ip, madan, dikça, dığında, e ve irmez eklerinden bir tanesini getirerek de fiili zarfa dönüştürüyoruz arkadaşlar. Şimdi bakacağız. Birinci soruda bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir demiş bize. Ee, biçare çocuğun o güzel fakat renksiz dudakları titriyordu. Çakmakçılar yokuşunu çıkarken demiş. Yokuş burada arkadaşlar fiilimsi değildir. Çünkü kalıplaşmış isimdir. O yüzden cevabımız A'dır. Diğerlerine de bakalım. Çıkarken dediğimizde bu zarf fiildir. Yürümekle dediğimizde makmek isim fiildir. Tükenmez, sonsuz bir mesafe dediğimizde bu sıfat fiildir. Görünmeye dediğimizde yine isim fiildir. O yüzden cevabımız A'dır. Evet, ikide aşağıdaki dizelerin hangisinde bağ fiil kullanılmamıştır demiş. Yavaş yavaş tükendikçe ömürler, yeni yeni aşka düşer gönüller derken tükendikçe zarf fiildir. Ee, ben hazanda solarken sen açtın baharlarda, ben akşam karanlığı sen güneş sabahlarda derken solarken zarf fiildir. Gönlümü kaptırmışım eski bir melodiye, bekledim bütün gece yapayalnız sahilde derken burada zarf fiil yoktur. Diğerlerine de bakalım. Neden, nasıl oldu bu aşk yıkıldı, soldu bütün ümit bahar gelmeden derken gelmeden yine zarf fiildir. Bin yara açarken diken bülbüle, gülün dudağında naz ipeklendi, açarken zarf fiildir arkadaşlar. Evet, üçüncü sorumuzda bu cümledeki numaralanmış fiilimsilerden hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır? Dağlık yamaçlar kıyıdan başlayarak beş yüz altı yüz ile altı yüz metre yüksekliği kadar olan kısımlarda bütün mevsimlerde yeşil kalan sert ve parlak yapraklı bitkilerden meydana gelmiş olan görülesi Akdeniz mavisiyle kaplıdır. Başlayarak dediğimizde arkadaşlar bu zarf fiildir. Olan, kalan, gelmiş ve görülesi ise sıfat fiildir. O yüzden cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar.
Evet, dördüncü soruda bu parçadaki fiilimsi kalmış numaralı sözcüklerden, sözcüklerden hangileri sıfat göreviyle kullanılmıştır diyor. Sıfat göreviyle kullanılması için bir isimden önce gelmesi gerekir. Doldurulmaya derken arkadaşlar bu isim fiildir. O yüzden bunu eleyebiliriz. Hatta şöyle birinin olduklarını da eleyelim. Ee, döşeme kumaşları derken arkadaşlar nasıl kumaş diye, e, diyemediğimiz için bu da olmaz. Ee, kesme kristal diyebildiğimiz için kesme kristal diyebildiğimiz için arkadaşlar nasıl kristal? Kesme bize sıfat görevini verir. Etkileme çabası olmaz çünkü bu bir isim tamlaması kurar. Altın kaplama kalorifer dediğimizde nasıl kalorifer? Altın kaplama olduğu için arkadaşlar yine sıfat görevinde kullanılmıştır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Beşinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil vardır demiş. Yani ma, ış, mak eklerinden bir tanesini bulmamız gerekecek. Biraz düşündükten sonra elindeki kağıda gelişigüzel bir şeyler çizdi derken burada yoktur. Ee, yola çıktıktan birkaç saat sonra gökyüzündeki son bulutlar da kaybolmuştu. Burada da yok. İnsan kendine biraz çeki düzen vermeyi bilmiyorsa hiçbir konuda çevresindekilerden hoşgörü beklememelidir. Şuradaki vermeyi sözcüğü isim fiildir arkadaşlar. Çünkü vermek kök halidir. Ma, m gelerek onu isim fiil haline getirmiştir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Altıncı soruda bu dizelerde altı çizili sözcüklerden hangileri eylemsi değildir demiş. Bakalım, yalnız senin gezdiğin bahçede açmaz çiçek derken gezdiğim burada sıfat fiildir. O yüzden eleyelim bunu. Birinin olduklarını da eleyelim. Açmaz derken arkadaşlar bu geniş zaman olumsuzdur. Yani kip ekidir. O yüzden fiilimsi değildir. İkinin olmadıklarını da eleyelim. Ee, kolumuzdan tutarak sen istersen bizi çek. Tutarak burada zarf fiildir. O yüzden bunu da eleyebiliriz. İncinir düz caddede dağda gezen ayaklar derken arkadaşlar incinir burada geniş zaman kip eki almıştır. O yüzden fiilimsi değildir. Ama gezen ayak dediğimizde bu sıfat fiildir. Yani iki ve dört fiilimsi olmadı. O yüzden cevabımız C. Evet, diğer sayfaya geçiyoruz şimdi. Ee, yedinci soruda bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur demiş bize. Milli Edebiyat döneminde sanatçılar Anadolu'ya açılmışlardır. Burada fiilimsi görmüyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımıza diğerlerindeki fiilimsileri bulalım. Köy ve köy halkını hiç tanımadıkları için halkla çatışmışlardır. Tanımadıkları fiilimsidir.
Köy sorunlarına bilimsellikten uzak romantik çözümler getirmeye çalışmışlardır. Getirmeye isim fiildir. Bu ilk örnekler ve bakış açısının yanlışlığından kaynaklanan yetersizlikler romanın ilgi çekmesini engellemiştir. Kaynaklanan sıfat fiildir. Yıllar sonra hataları anlaşılınca köy ve köylü gerçek boyutlarıyla romana girmiştir. Anlaşılınca da zarf fiildir. O yüzden cevabımız A'dır. Sekizinci soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil örnek vardır demiş. İki aydan beri merak ettiğim yeri görmek için ele geçen fırsatı, ele geçen fırsatı kaçırmadım. Ettiğim sıfat fiil, görmek zarf fiil, e, görmek isim fiil, burada zarf fiil yok arkadaşlar. Şemsiyeyi yere vurarak yürümeye başladı caddeye doğru. Vurarak zarf fiil, yürümeye isim fiil. Burada da sıfat fiil yok. Duyduğu haberin doğruluğundan emin olabilmek için bir kenara çekilip her şeyi ona tekrar ettirdi. Duyduğu sıfat fiil, emin olabilmek isim fiil, çekilip zarf fiil. Üçü de olduğu için cevabımız C'dir. Dokuzuncu soruda bu parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi sıfat fiil eki almıştır demiş. Son zamanlarında resim yapmaya başlamıştı. Yapmaya isim fiildir. O yüzden birin olduklarını eleyebilirsiniz. Bitirdiği resimler derken diktik sıfat fiildir. İkinin olmadıklarını da eleyelim. Duvara asıp derken asıp zarf fiildir. Yine elemiştik zaten. En güzel olanlarını derken buradaki an en yine bize sıfat fiili verir. Etmeyi isim fiildir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Onuncu soruda bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi türce ötekilerden farklıdır demiş bize. İki gündür bahar çiçekleriyle renk renk olmuş çayırlardan geçiyoruz. Ancak bu süslü dış görünüşe aldanıp da buralarda durup dinlenmeye, çiçek toplamaya kalkışmamalı. Her çimenin altından yüzlerce sivrisinek fırlayıp insanı boğuyor. Tuna Irmağı'nın bataklıklarından binlerce yabani ördek, saksan, karga, atmaca kalkarak etrafımıza küme küme uçuyor demiş. Bakalım şimdi arkadaşlar. Olmuş, aldanıp, durup, kalkarak ve fırlayıp sözcüklerini vermiş bize. Zaten ıp ekleri bize zarf fiili verir. O yüzden şunları eleyebiliriz. Arekerek de bize zarf fiil verdiği için bunu da eleyelim. Olmuş sıfat fiil göreviyle kullanılmıştır. O yüzden cevabımız A şıkkıdır.
on birinci soruda yazar kendi kendine konuşur gibi yazdığı kitaplarda ölüm, aşk, doğa sevgisi gibi konuları işlemiştir. Bu cümlede geçen altı çizili fiilimsinin özdeşi aşağıdakilerden hangisinde vardır? Yazdığı burada diklik ekini alarak sıfat fiil görevinde kullanılmıştır. Aşağıda da bizden sıfat fiili bulmamızı istiyor. Güneş dünyayı nasıl aydınlatıyorsa kitaplarda insanları aydınlatır. Burada sıfat fiil yok. Sanatçı eserlerindeki kurguyla okuyucusunu etkilemeyi başarmıştır. Burada da yok. Gerçekleştirmek istediği hedefi olan kişi sürekli çalışmak zorundadır. Buradaki istediği sözcüğü sıfat fiildir. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. on ikinci soruda bu dizelerde fiilimsi olarak kullanılmış kaç sözcük vardır demiş. Okuyalım. Hayvanlar konuşamadıkları için kim bilir ne güzel düşünürler. Tıpkı ellerimiz gibi. Ah, okumaya başlamadan önce çiçeklere su vermek lazımdır. Hayvanlar konuşamadıkları için konuşamadıkları isim fiildir. Ee, kim bilir ne güzel düşünürler derken burada yok. Tıpkı ellerimiz gibi burada da yok. Ah, okumaya başlamadan önce okumaya isim fiil, başlamadan madam meden bize zarf fiili verir. Çiçeklere su vermek lazımdır dersek arkadaşlar bu da bize yine isim fiili verir. O yüzden bir, iki, üç, dört tane var. Cevabımız C şıkkı. Geçiyoruz diğer teste. Evet, bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir demiş. Bütün yakınlarınız sizi yanlış tanıdı. Bitmeyen işler yüzünden bitmeyen sıfat fiildir. Siz böyle olsun istemezdiniz derken bu fiilimsi değildir. Çünkü arkadaşlar geniş zaman eki vardır. Kip eki olarak kullanılmıştır. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Diğerlerine de bakalım. Yetmekten yeterken derken zarf fiildir. Anlatmaya isim fiildir. Dolduran yine sıfat fiildir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. ikide aşağıdaki dizelerin hangisinde zarf fiil yoktur diyor bize. Bakalım. Ölürsem yazıktır sana kanmadan, kollarım boynunda halkalanmadan, kanmadan ve halkalanmadan şeklinde iki tane zarf fiil var. Gün doğarken bir ölüm rüyasıyla uyandım, başucumda gördüğüm şu satırlarla yandım derken doğarken zarf fiildir. Daima yollar uzar, kalp üzülür, varmadan menzile bir yerde ölür derken varmadan zarf fiildir. Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa çoban çeşmesi derken burada yoktur arkadaşlar. Cevabımız D'dir. E'de de edip yine zarf fiildir.
Evet, üçüncü soruda bu dörtlükte fiilimsi olarak kullanılmış kaç sözcük vardır demiş. Ne acılar çekmişim yıllar boyu gülerek, sığınıp ümitlere belki dosttur diyerek, yüreğime gömerek yıllanmış arzuları, yaşama, yaşamaya çalıştım gözyaşımı silerek. Ne acılar çekmişim yıllar boyu gülerek derken gülerek zarf fiildir. Sığınıp ümitlere belki dosttur diyerek, sığınıp ve diyerek yine zarf fiildir. Yüme, yüreğime gömerek yıllanmış arzuları, gömerek zarf fiildir. Yaşamaya çalıştım gözyaşımı silerek derken yaşamaya isim fiil, silerek zarf fiildir. Ee, şurada yıllanmış arzuları derken bir de sıfat fiil vardır arkadaşlar. Sayalım: bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane vardır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Gelelim dördüncü soruya. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi sıfat fiil değildir demiş bize. Bakalım her, e, her söylenen söz yitirmiş gücünü derken söylenen burada sıfat fiildir ama yitirmiş dersek bu sıfat fiil eki değil kip ekidir. O yüzden sıfat fiil değildir. Kabuğu soyulmuş bir ağaç gibi dersek bu sıfat fiil olur. Çünkü nasıl sorusuna cevap verir. Ocağı terk eden bir duman gibi dersek yine nasıl duman sorusuna cevap verdiği için sıfat fiildir. Söz ve dudak birbirinden ayrılmış dersek buradaki ayrılmış yine kip ekini almıştır. O yüzden fiilimsi değildir. iki ve beş cevabımız C şıkkı. Beşinci soruda aşağıdaki dizelerden hangisinde iki farklı fiilimsi türü kullanılmıştır diyor. Bakalım şimdi nal sesleri sönüyor perde perde, atlılar kayboluyor güneşin battığı yerde derken battığı sözcüğü var sadece, o yüzden bunu eliyoruz. Ölümdür o yerde düşündüğün, sevinmek de boştur, sevmek de derken düşündüğün sıfat fiildir, sevinmek ve sevmek isim fiildir. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Altıncı soruda numaralanmış cümlelerin hangisinde isim fiil kullanılmıştır diyor. Bu buluş yüz yıl önce yapılmış derken buluş isim fiil değil kalıplaşmış isimdir. O yüzden olmaz. Danışmaya gidip faturayı nereye yatıracağını sordu dersek danışma yine kalıplaşmış isimdir. Kabul etmiyoruz. Bu bölge yazın yağış almıyormuş derken yağış da kalıplaşmış isimdir. Olmaz. Şiir okuyuşumu herkes çok beğenmiş derken buradaki okuyuş isim fiildir. Bahçeye ağaç dikmeyi çok istiyordu derken yine dikmeyi sözcüğü isim fiildir. O yüzden cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Geçiyoruz diğer sayfaya. Büyütelim biraz yine şöyle.
Evet, bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde eylemsi yoktur demiş bize. Sokakta kuvvetli bir ışığın etrafında toplanan gece böceklerinin kaynaşmasına benzer gizli bir hayat var. Toplanan sıfat fiildir, kaynaşması isim fiildir. O yüzden A'yı eleyebiliriz. Ta uzaklarda çalgıya ve aydınlığa doğru akıp gelmiş kadın, erkek ve çocuk kalabalığı. Akıp burada zarf fiildir. Onu da eliyoruz. Bunlardan bir kısmı düğün evinin saadetini sokakta seyrediyor derken burada fiilimsi yoktur. O yüzden cevabımız C şıkkıdır. Diğerlerindeki fiilimsileri bulalım. Bir kısmı da içerideki kargaşadan ardına kadar açılmış kapılardan cesaret alarak yavaş yavaş bahçeye yayılıyor. Alarak var burada. Ali Rıza Bey'in özene bözene işlediği çiçek bahçesinin kenarına oturuyor. İşlediği var mesela arkadaşlar. Onlar da olduğu için cevabımız C oldu. Sekizinci soruda bu dizelerde geçen fiilimsilerden hangileri, hangisi farklı görevde kullanılmıştır demiş. Söylenmemiş aşkın güzelliğiyledir, kağıtlarda yarım bırakılmış şiir. İnsan yağmur kokan bir sabaha karşı hatırlar bir gün camı açtığını, çöküp peynir ekmek yediği bir taşı derken arkadaşlar burada bakalım söylenmemiş sıfat fiil görevindedir. Bırakılmış yine sıfat fiil görevindedir. Kokan ve yediği sıfat fiil görevindedir. Ama çöküp zarf fiil görevindedir. Çünkü ıp ip eki zarf fiil yapan ektir. O yüzden cevabımız D şıkkı olur. Dokuzuncu soruda aşağıdaki cümlelerde geçen sıfat fiil eki almış sözcüklerden hangisi ötekilerden farklı bir görevde kullanılmıştır? Yağmurda ıslanan kediyi eve aldım derken ıslanan kedi sıfat tamlamasının sıfatı görevinde kullanılmıştır. Ağabeyim bu sınavı ancak çalışanların kazanabileceğini söyledi derken çalışanlar burada adlaşmış sıfat olarak kullanılmıştır. Son sözleriyle bende onulmaz yaralar açtı. Onulmaz yaralar yine sıfat tamlamasında sıfat olarak kullanılmış. Uzaydan dünyaya ilk atlayışı gerçekleştiren adam tarihe adını yazdırdı. İlk atlayışı gerçekleştiren adam yine sıfat tamlamasında sıfat olmuş. Tenis şampiyonası İstanbul'a beklenen turistten daha fazlasını getirdi. Beklenen turist derken sıfat tamlamasında sıfattır. B şıkkında adlaşmış sıfat olduğu için cevabımız B olur. onuncu soruda aşağıdaki cümlelerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil kullanılmıştır diyor.
A'da artık okunmayan, eserleri kimseyi ilgilendirmeyen şairleri büyük diye göstermek doğru değildir. Burada arkadaşlar okunmayan sıfat fiildir. Eserleri kimseyi ilgilendirmeyen yine sıfat fiil olur. Büyük diye göstermek doğru değildir derken diye zarf fiil, göstermek isim fiildir. Üçü de bir arada kullanıldığı için cevabımız A şıkkıdır. on birinci soruda bu parçada geçen aşağıdaki sözcüklerden hangisi sözcük türü bakımından ötekilerden farklıdır? Temelde çocuklar için bir edebiyatın olup olmadığı öteden beri tartışılan bir konuydu. Nitekim çocuklar için hazırlanmış ilk kitaplar on sekizinci yüzyıl sonunda İngiltere'de görüldü. Çocukların doğal meraklarından yararlanıp onları eğlendirecek konuları işleyerek eğitmek gerektiği düşüncesi öne sürüldü. Sözcüklere bakalım şimdi. Tartışılan, hazırlanmış, eğlendirecek, işleyerek ve gerektiği. Buradaki an, en bize sıfat fiili verir arkadaşlar. Hazırlanmış yine sıfat fiildir. Eğlendirecek sıfat fiil, gerektiği sıfat fiildir. Ama işleyerek dediğimizde ara gerek eki bize zarf fiili verir. O yüzden bu zarftır. Cevabımız D şıkkı olur. on ikinci soruda aşağıdakilerin hangisinde isim fiil, sıfat fiil, bağ fiil bir arada kullanılmıştır? Bugüne kadar yaptıklarının hiçbirinden pişman olmadığını söyleyip duruyordu. Bakalım yaptıklarının derken bu sıfat fiildir. Olmadığını derken yine sıfat fiildir. Söyleyip zarf fiildir. Burada isim fiil yok. Çok dalgın olduğundan yaptığı işi birkaç kez kontrol etmek zorunda kalıyordu derken yaptığı iş dediğimizde bu bize sıfat fiili verir. Etmek isim fiili verir. Olduğundan derken bu da bize zarf fiili verir arkadaşlar. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. Evet, fiilimsi sorularını da bu şekilde çözüyoruz. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.